Kilis zeytini için
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda faaliyetlerini yürüten
İpekyolu Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle
tanıtım günleri düzenlendi.
Yoğun aroması,
baharatlı tadı
ve kokusuyla
binlerce yıllık eşsiz bir lezzet. Sırrı ise 4000 yıl geriye kadar uzanıyor.
Bakın zeytinyağı sofralarımıza gelene kadar
nasıl bir işlemden geçiyor?
Erken hasat nedeniyle Kilis'te zeytin ve zeytinyağı tanıtım günleri düzenlendi.
İpekyolu Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle gerçekleştirilen etkinlik
4500 yıllık zeytin çekirdeklerinin çıktığı Oylum Höyük'te yapıldı. Paneller ve workshopların düzenlendiği etkinliğe Doktor Ender Saraç da katıldı.
Zeytinyağını az miktarda tüketmekten korkmayın, tersine fazla kilo almayı önler.
İpekyolu Kalkınma Ajansı olarak projelerimizde verdiğimiz desteklerle bugün Kilis zeytinyağı uluslararası hedef pazarlarla buluşmaya başladı. Kanada'ya, Amerika'ya ve Orta Doğu ülkelerine zeytinyağı ihracatı gerçekleştirildi.